Malatya'nın tanınan ve sevilen, aynı zamanda eski esnaflarından biri olan Saatçi Ömer Mecit hayatını kaybetti. Özmecitoğlu Gümüş Galerisi'nin de kurucusu olan seksen yedi yaşındaki Ömer Mecit, Malatya Şehir Mezarlığı'nda gözyaşları arasında toprağa verildi.
Malatya'nın tanınan ve sevilen, aynı zamanda eski esnaflarından biri olan Saatçi Ömer Mecit yaşlılığa bağlı rahatsızlıkları nedeniyle seksen yedi yaşında hayatını kaybetti. Yaklaşık altmış beş yıl Malatya'da saat işi yapan ender ustalardan biri olan, aynı zamanda Özmecitoğlu Gümüş Galerisi'nin de kurucusu olan Ömer Mecit için Malatya Şehir Mezarlığı'nda öğlen namazına müteakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına Mecit ailesi, yakınları ve sevenlerinin yanı sıra Malatyalı esnaflar da katıldı.
Aşağıdan, buradan almamıza gerek yok. Kraliçe var, defin alanına gitmek
Özmecitoğlu Gümüş Galerisi'nin şimdiki sahipleri Hasan Basri Mecit ve Fatih Mecit'in de babaları olan Ömer Mecit, kılınan cenaze namazının ardından Malatya Şehir Mezarlığı'nda gözyaşları arasında toprağa verildi.
سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.